Oh, awful.
Gördüm seni. Michael Myers binaya girdi. Oğlum bu adam nerede ya? Beni çok geriyor şu an. Nereye gitti acaba?
Yukarıda. Evin yukarısında. Ben de. Benden bayağı alıyor Mert.
Çok stoklatma kendini ya.
Küçük küçük bir spotta kaldım zaten.
O zaman hızlı hızlı gen rush atmamız lazım. Zaten herkesten alabileceği sınır belli ya. Çok da dert değil ya. Bir yerden sonra alamayacak senden. Bizim elemana vurdu bir tane. Şurada gördüm mü sanki?
Adam alamayacağım.
Bizim çocuk alıyor mu ki? Aldı.
Buna döndü.
Tünel atmak isteyecek.
Şunları atacak gerçekten.
Çok geri kaldı çünkü.
Oraya şeyi nereden aldı acaba? Benzin.
Ben yaptım bir şeyini. Bak şurada var benzinlik, gel.
Gördüm.
Adamı alacaksan beraber hilleyelim onu.
Bir şey yapacağım. Güvence basacağım.
Ha, arkanda.
İyi teklemeymiş.
Belli olmaz.
Dolaba gireyim dedim.
Şey de olabilir. Canını topla. Ben seni kaldıracağım ayağa. Tamam.
Bana geliyor Mert.
Sınırsız üç. Tamam gördüm.
Diğer çocuğu kaldır kaldırabilirsin.
Kaldıramam, onu da kaldıramam. Bir deneyeyim ama. Beni alıyor çocuk.
Geri geliyor.
Ana bina jeni bitmiş miydi?
Hayır. Ama ana bir enerjili benzin doldurmalı. Beni gördüm. <clears throat> Pale.
Allah'ım buraya geliyor. Ana binaya giriyor. Bizim dördüncü acaba ne yapıyor ya? Alacağım seni. Aşağı atladı, buraya geliyor. Takılma geri zekalı, takılma.
Şu çocukların artık jem bitirmesi lazım ya. Bizim dördüncü asıldığından beri hiçbir şey yapmıyor. Neyse bitiyor herhalde jen.
Allah koş.
Tamam, güvence geldi, güzel.
Koş koş koş. Geliyor yine buraya. Koş.
Ben kurtuldum.
Bırak beni. O öldü. Mert o öldü.
Tamam. Onu kurtarmayı denemiyorum. Direkt kapıya koşacağım.
Ben Killer Shack'in yanındaki kapıyı açıyorum.
Tamam, bu da burayı açıyor.
Açamayacağım.
Açarsın açarsın. Vaktin var.
Bıraktı sizi. Beni yani. Burayı bıraktı.
Tamam, burayı açıyoruz biz. Hadi çocuğum.
Hemen kaç. Oo.
Ben de.
Uzağa bari götür.
Beni bıraktı. Çocuğa geri döndü. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Bakayım campleyecekse onu. Onu campliyor.
Onu campliyor ama ben de Mert.
Çocuğu alayım, uzaklaş.
Siz de. Mert. Gel gidelim.
Ben de, ben de.
Oo.
Gidin buradan ya. Ben öleyim, gidin.
Sürün. Sürün bana doğru sürün.
Geliyor buraya. Alacak beni.
Aşkım dibimde. Üstümde tam.
Gördüm.
Kapıyı açabilirsem burada, oradaki kapıya sürünürüm bu arada.
Burada kapı açık. Açık.
Öyle mi?
Buradaki kapı açık. Evet gel bak.
Tamam, oraya doğru geliyorum. Oğlum kaldırmasaydın beni.
Gel gel.
Aa, bana şey bastı çocuk. Helal lan sana.
Çıktım ben. Kaneki herhalde mi?
üç inşallahla uğurluyoruz.
Yok değil. Şey şövalye şövalye.
Evet, bo- boşluğuma geldi ve patlattım.
Holy.
Şövalye.
Evet evet.
A- Abi gider misin?
Aa, sen niye şeysin? İyileşemiyorsun.
<laughs>
Şey vurduğu için mi acaba? Adam.
Yok, bende üç yüz altmış falan hiçbir şey yok bende.
Yok bizde de yok ya. Kate'i kovalıyor. Narin yakın mısın? Alacaksın mı?
Alacağım.
Burada oyalarsa kurtulurum.
Gel, yettim Enes. Ne demek?
Adamın yanında gen yapıyorum.
Ne bileyim. Bilemiyorum niye?
Ben Michael'ımı istiyorum ya.
Bizim Kate iyi gibi.
<laughs>
<laughs> Sen birazdan şey diyorsun yani. Katile döneceğim.
Ben bir gen bitireceğim sıfırdan, az kaldı.
İnşallah böyle.
Ya bu harita çok kötü ya.
Bu harita aslında şey e, Survivor dostu ama
Bana yaklaşıyor da. Evet evet bence de öyle.
katile göre değişiyor.
Narin dümdüz koş. Karşındaki geniyim. Sağ. Aynen. Gel gel gel. Kendini kanıtla var, hemen yapalım. Aa geldi katil burada. Kaç kaç katil geldi kaç. Katil bende. Beni bıraktı mı? Bıraktı beni.
Bana gelmesin ya.
Ben de. Ana binanın içinde şimdi. Oy.
Anca atıyor.
Gü- Aa, güzel mind game yapıyor adam.
Anan.
<laughs> Şey mi var? Yere düşürünce piş...
Evet.
Gerilim dalgası mıydı? Neydi?
Evet.
Senin can çok az kalmıştı.
Şey mi?
Kaç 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 kaç.
Kışt.
Çok dar bir spotta dönersen aa, önüne geliyor. Ah be.
Nefretlik bir katilsin ya.
Ben ikiye düşeceğim narin.
Geliyorum.
Ben zaten direkt iki. <laughs>
Mert önce burayı
Bana geliyor, bana geliyor.
Oraya geliyor.
Güvenceni bas, güvenceni bas. Tamam, şimdi çıkarabilirsin. Çıkar kaç. Ben hemen Enes'i alacağım.
Arkadan geliyor.
Kaç sen.
Tamam sen de şey yap.
Bir dakika, benim şeyimi mi bozdu? Yo, sana vurmuş, tamam.
Abi teşekkür ederim. Ben
Şurada bir yerde hilleyim seni.
Jen'i bitirebilir miyim abi?
Hemen bitirelim beraber. Gelirse ben hit almaya çalışacağım sana. Buraya getiriyor.
Oradan burayı görür mü?
Seni bitireceğiz en kötü, görecek.
Oraya geliyor.
Aynen. Ben
Ben,
Dümdüz geliyor.
üstüme çekiyorum.
Düşeceksin Mert. Oradan mı?
Enes'e mi gidiyor? Enes'e gidiyor. Yo, bana geliyor.
Yok. Yok yok.
beni bulamaz.
Şey atıyor.
Hayır, beni görmedin sen.
Görmedi görmedi.
Bana geliyor herhalde. Beni bıraktı mı? Yok. Beni bıraktı, başka bir yere gidiyor. Katilin aresini göstermiyor bu ya.
Evet göstermiyor bu arada.
Bir tane jen kaldı.
Ulan yaptığın mind game'e senin.
W yerine şeye basıyormuşum.
Hmm. Şey, buraya gelecek. İnşallah biter. Kaçarız artık ya.
Hadi.
Kaçalım buradan. Direkt buraya geldiler.
Kaç kaç. Mert neredesin?
Vallahi dümdüz koşuyor. Tamam, ben şey Enes'i buldum. Enes beni hillesene.
Ona bir tur daha atsak tamamdır abi.
Nerede şey pompa? Ha, şuradaymış. Ben ölürüm herhalde ya, yaralıyım.
Ben de hala.
Koşuyorum ben bizim adama. Sen kapıyı doksan dokuzda Enes.
Tamam.
Adam aldınız.
Evet evet.
Miko Miko Miko.
Açıyorum.
Aç aç. Hangi kapı?
Ee,
Asılan adama yakın.
evet evet. Açtım.
Hemen şurada bir hillesene be. Gerekirse hit almaya koşalım. Ta- tamam doğru kapıyı buldun. Enes sen hit almaya gitsene.
You're a lifesaver.
Geldim.
Oh, you one.
Noit yoktur inşallah.
İnşallah.
O şöyle gelir.
Kaç kaçıyorum ay.
Kaç kaç.
Gel kapıya. Çok iyi.
Ben düştüm.
Allah kahretsin.
Tam sıkıntı değil. Hayır sıkıntı.
Hayır hayır Enes düşersin, yapma. Salacağız mecbur ya. Ama biraz oyalayalım. Oyalayabildiğimiz kadar oyalayalım. Kapıya sürün hayatım.
Aa, yanlışlıkla çıktım.
Kapıya sürün hayatım.
Ay böyle.
Olsun olsun.
Başaramadık abi.